Evet, başladı video. Dal Ali Buğra. <laughs> Evet. Bal böceği de burada koltuğuna kurulmuş. Evet, fındıklı da burada. <laughs>
Şuraya. Gelin yılan deliğine su dolduralım. Oğlum acayip bir su şeyi buldum lan. Gelin.
İkra Hanım, İkra Hanım, İkra Hanım. Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Çıkamıyorum.
Acaba bakabilir misiniz? Bir saniye bakabilir misiniz?
Hadi şuraya.
Lütfen de bakabilir misiniz? Bakmıyor, küstü bize. <laughs> Fındıklım da fıstıklım, fındıklım da fıstıklım. Anam.
Hadi ya, dur yalan söylüyorsun. Hadi şuraya girelim. Şuraya gireceğiz. Burası daha iyi bu arada. Ne? Bak atlıyor mesela. Atla. Hadi yılan deliğine su dolduralım.
Hadi beraber yiyin. Aferin İkra'ya, aferin İkra'ya. Hadi birlikte yiyin bakalım. Aç kızım onu. Açalım mı?
Öyle mi?
Açalım mı? <laughs> Ali Buğra, Ali Buğra. Hadi bir dal bakayım. Dalıyor şu anda Ali Buğra. <laughs> Islatma abisi, ıslatma bunları. Açalım mı? Açalım mı onları? Evet, şu anda. Yusuf ne yapıyorsun Yusuf? Eymen, evet. Milli güreşçimiz Eymen Bey geliyor. <laughs> Aa, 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 aa.
Ya oğlum öyle atlama. Çekin. Atlayayım mı öyle?
Ah.
Öyle olmaz lan.
Öyle anlarsın.
Hani dalamıyorsunuz ki hiçbiriniz.
Ben de alırım.
Hadi dal bakayım. Hadi göreyim bak. Dur Yusuf, ıslatma beni. Dur, bulanık suya dalmayın.
Su bir şeffaf olsun.
Su biraz durulsun, durulma. Bulandırmayın suyu.
Ben yaparım.
Yusuf yere oturamıyor ki.
Korkuyor. Evet, şu anda kavga var. Aa, aa, yapmayın. Beraber içeceksiniz onu.
İkra. Ne oldu? Mama mı istiyorsun? Ne istiyorsun?
Tamam, şimdi dalalım.
İlk kim dalıyor?
İlk Ali.
Hadi küçükten büyüğe doğru.
Hadi bakayım, su duruldu.
Hadi hadi.
Hadi.
Dalıyorum. En fazla duran
Evet, hadi bakayım kim dalacak bakayım. Yukarı doğru dal.
Ali dalacak.
Ben sopamı hazırla.
Lan bir daha dal, görmedik biz.
Kafanı sok. Kafanı sok. Baba kafamızı sokalım.
Hayır, dalacaksınız, olmaz.
Tamam, dalacağım.
Hadi bakayım.
Hadi sırası.
Hadi sırası.
Suya bak, ne oldu? Gelin şu oraya gidelim, ona güzel. Baba
Tamam kızım, dur. Takalım onu. Onu takalım onu.
Çekerim. Gel çekelim. Ama dur, su berraklaşsın. Gel dışarı.
Zeynep. Ya düşüverme ha.
Bekle, su berraklaşsın, öyle dalalım hepimiz.
O zaman çamur yok.
Yapma.
Dur. Dereyi büyütüyorum. Dere büyütüyorum.
Tamam, ben giriyorum. Şınav çek.
Aa!
Şınav çekeceğim.
Battı battı Yusuf.
Pardon.
Yusuf, şunun kapağını açmadan şöyle bir suda yıkayıver. Kapağını açma, şöyle yıkayıver.
Salsana.
Tamam, ver.
İkrar niye yaptın abi?
Ayakkabıları.
Abi.
Şunu kaldıralım. Şimdi buna batmasın. Dur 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 dur.
İkrar gel. Gel İkrar. Suya gir. Gelin lan şura çok.
Ali Buğra dal bakayım oğlum. <laughs> Ali Buğra daldı. Yusuf da daldı. Bir tane Eymen dalmadı. Sadece Eymen dalmadı.
Onu da daldıralım.
Dalamadı. Korktu Eymen.
Yok.
Eymen korktu.
Yok.
Evet, korktun.
Bekle alacağım. Yusuf. Gel bir lan.
Adın Natasha dedim, uzatma bebek yat aşağı.